Züleyha, Cemre, bak ne getirdim size.
Aa, patlayan şeker.
Patlayan şeker. Gel bakalım, patlayan şeker deneyeceğiz bugün. Bekle bekle. Oturun öncelikle, hadi gelin bakalım. Oturun bakalım, şimdi patlayan şeker deneyeceğiz.
Evet.
Şöyle koyalım ilk başta. Bebeğini de şöyle koyalım, değil mi?
Ben de.
Merak ediyor musun bunu? Dilinde patlayacak, biliyor musun Züleyha?
Evet. Merhaba ya.
Evet, sende de, sana da vereceğim, patlayacak. Bakalım nasıl patlayacak, merak ediyor musunuz?
Ben açayım mı? Açayım mı?
Olur, açabilirsin, aç bakalım.
Ben açayım mı?
Bekle, bir tane deneyelim ondan sonra. Cemre açamadı.
Ben açtım.
Sen açtın mı? Ver bakalım. Verelim, önce Cemre denesin.
Free version for non-commercial use.
Çıkart bakalım Züleyha, aç. Ben açamadım, çıkartamadım içinden.
Bir de başlar.
Hadi bakalım çıkart. Aa. Niye sürdün Züleyha dilini?
Ve patlıyor.
Ver bakayım, patlayan şeker içinde mi? Ama keşke önce bir tabak getirseydim. Bekle, ben hemen bir tabak alıp getireyim. Öyle batırıp veririz. İlk Cemre ile başlayalım. Cemre hiç tatmamış çünkü, biliyor musun?
Ben, ben de balda şu an patlıyor.
Tamam, alıp hemen geliyorum. İşte getirdim.
Ya!
Ver bakalım. Dur Cemre, bekle. Bekle bekle. Önce boşaltayım mı şöyle?
Ne kadar güzel.
Bakalım nasıl patlayacak.
Bu, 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 bu da benim o.
Ver bakalım. Hadi batır Cemre.
Bu da benim o.
Batır şöyle. Evet, o da senin. Önce Cemre bir denesin. Hadi ye bakalım. Aa! Züleyha? Cemre nereye kayboldu?
Nereye koydun?
Cemre nereye gitti Züleyha? Aa, şekeri aldı kayboldu. Sen de mi açtın? Züleyha sakın yeme. Baksana Cemre kayboldu ortada.
Ben de yiyeceğim.
Aa, bu sihirli falan olmasın mı Züleyha?
Ağzımda patlıyor.
Ama Cemre kayboldu baksana. Züleyha, Cemre kayboldu diyorum. Sen yeme sakın. Hayır hayır, izin vermiyorum sana.
Aa, ben yemedim kardeşim.
Züleyha. Ama baksana kardeşin yedi, ortadan kayboldu. Hayır Züleyha.
Aa,
Sen yemezsin, Cemre kayboldu ortadan. Aa, sana bir şey olmadı.
patlıyor.
Patlıyor mu? Aa, ses geliyor gerçekten. Çok güzel patlıyor da Züleyha, Cemre ortada yok.
Erik dalı cellette. Erik dalı.
Züleyha, Cemre ortada yok. Cemre nereye gitti acaba? Nereye kayboldu?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar Züleyha yedi de bir şey olmadı. Cemre ağzına alır almaz kayboldu ortadan. Hayatında ilk defa denemişti. Acaba bir şey mi oldu Cemre'ye?
Ben de kardeşimin, kardeşiminki galiba sihirli.
Created with free version for non-commercial use.
Aa, sihirli olsaydı sen karıştırdın zaten ikisini. Sana da bir şey olurdu. Cemre nereye gitti acaba? Allah Allah ya.
Bu sen de bir yesene.
Hayır ben yemem. Ben de ortadan kaybolurum yoksa.
Yok galiba olmaz.
Güzel patlıyor mu? Ye bakalım.
Hmm.
Patlamıyor mu?
Patlıyor.
Aa, patlayan şeker güzel mi Züleyha?
Sihirli.
Gerçi sen daha önce yemiştin de Cemre hiç yememişti ama Cemre kayboldu ortadan, biliyor musun?
Kabağında kaldı.
Aa, nereye gidiyorsun? Gel buraya Züleyha. Aa, Cemre nerede ya? Kalkıp Cemre'yi bulmalıyım ben hemen. Hemen Cemre'yi bulmalıyım. Allah Allah, Cemre nereye gitti Züleyha ya? Cemre yok.
Bilmiyorum.
Aa, Züleyha bu balon senin mi?
Bilmiyorum.
Aa, Züleyha kalkmıyor, bu çok ağır Züleyha.
Evet.
Züleyha kaldıramıyoruz, bu çok ağır bir balon.
Evde ben kaldım. Ay bu.
Züleyha, Züleyha bu balon çok ağır, kalkmıyor.
O benim babam kaldırabilir ben.
Züleyha bence bu işte bir iş var, biliyor musun?
Bence benim bence benim babam kaldırabilir.
Aa, baban da evde yok ki kaldırsın ama bu balon kalkmıyor. Bunu sen mi getirdin buraya bu balonu?
Yok.
Allah Allah, bir kürdan alıp getirip patlatayım. Belki bir şey vardır bunda, değil mi?
Kürdan. Evet, ben kürdan.
Hemen alıp gelelim çabuk çabuk. Aldın mı? Hadi gel gidelim. Gel patlatalım, belki Cemre çıkar ortaya.
Hı hı.
Allah Allah ya. Gel, aldın mı?
Ben asla patlatamam.
Çünkü çok ağır, kaldıramıyorum. Sen patlatmayacaksın.
Hayır sen pat. Ben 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 korkuyorum.
Patlatıyorum o zaman. Patlatıyorum. Bir, iki, üç.
Patlamadı.
Patlamadı Züleyha bu. Allah Allah, niye patladı?
İ, i, iyice ki bastı mı patladı?
Bastırıyorum da patlamıyor. Baksana. Allah Allah, bu niye patlamıyor?
Bence bence de iğne lazım.
İğne mi lazım acaba?
Hı hı.
Ama kürdan da iğne gibi, baksana. Tekrar deneyeyim.
Free version for non-commercial use.
Bir, iki. Aa! Cemre geldi. Balonu patlattım. Cemre geldi. Züleyha, Cemre geldi. Sen neredeydin?
Oradayım.
Nasıl gittin Cemre? Biz balon nasıl geldi buraya? Bu şeker sihirli kesin.
Ben de oradayım.
Aa! Hayır Züleyha. O, onunkisi, bu da seninkisi. Aa, Cemre gel bir daha deneyelim o zaman. Patlayan şekerden yemek ister misin?
Ha.
Hadi gel bakalım, batırıp yiyelim. Hadi gel. Patlat. Hadi al bakalım, dene bir. Batır şöyle. Patlıyor mu ağzında?
Hı.
Güzel mi? Seninkisi patlıyor mu?
Ben de ben de çok çok patlıyor.
Cemre iyice bir batır. Güzel şöyle. Pat Aferin, batır batır. Patlıyor mu ağzında?
Hı.
Güzel mi? Aa.
Ekşi.
<laughs> Cemre, patlayan şekeri sevdin mi?
Hı.
Güzel değil mi? Ama dişlerinize çok zarar veriyor, biliyor musun?
Sizim geliyor.
Evet, kanıyor dişleri. Hadi yiyin bakalım. Kızlar hadi yeter, eve gidelim artık. Geç oldu. Bak saat kaç oldu?
Bak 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 bak.
Arkadaşlar bak.
Sabahtan beri oynuyorsunuz dışarıda. Hadi gidelim artık eve. Hadi gelin bakalım.
Geldim.
Züleyha hadi gelir misin?
Ben geldim.
Gidelim artık. Tamam gidiyoruz. Hadi bekle abla da gelsin gidelim artık.
Bay bay.
Sabahtan beri oynuyorsun Züleyha. Hadi gidelim artık. Biz geçiyoruz. Sen gelme tamam. Züleyha gelir misin artık?
Gelmeyeceğim.
Niye?
Daha fazla da oynamak istiyorum.
Züleyha hadi eve gidelim. Geç oldu bak saat kaç oldu? Sabahtan beri dışarıda oynuyorsunuz artık.
Baba.
Hadi gel gidelim Cemre.
Hayır.
Gelmeyecek misin? Aa, abla uzaklaştı bakar mısın? Züleyha hadi gelir misin? Hadi gel. Bak hava esiyor zaten. Hadi gidelim hava esiyor zaten. Hadi gelin. Hadi gel. Düştün mü sen? Bir şey olmaz hadi gel.
Geldim.
Hadi gelin gidelim. Çabuk gel hadi hadi.
Ama ama
Züleyha bu nedir bizim önümüzde?
buradaydı az önce.
Züleyha bu nasıl geldi buraya? Sanki biri bizim yolumuzu kapatmış.
Ha? Evet.
Züleyha bu nasıl geldi buraya?
Ne yapıyoruz? Kim var burada? Korkmaya başladım.
Züleyha dur bekle bakayım ben önce bir bunu kenara çekeyim. Sen dur sen dur.
Ay, ne yapıyorsun?
Züleyha dur siz bekle. Züleyha bekle dur. Züleyha bizim ışık yanıyor.
Benim ışık mı?
Evet.
Nasıl?
Züleyha bizim ışıklar yanıyor.
Aa!
Züleyha kapımız da açık.
Kapı nasıl?
Züleyha kim var? Biri mi girdi evimize? Cemre korkmayın Züleyha gel. Dur dur bakalım Züleyha siz isterseniz burada bekleyin. Züleyha bizim ışık yanıyor.
Evet.
Kapımız da açık.
Anne bak bu, bu şurası da açık, cam da açık, pencere de açık.
Evet cam da açık. Cemre bırak bakalım. Züleyha siz durun bekleyin. Cemre açma. Cemre dur. Cemre biri olabilir evde. Cemre gel buraya. Gel yanıma gel korkma. Korkma Züleyha skuterlarını şuraya koy.
Aa, orada birisini gördüm.
Züleyha Züleyha dur sanki biri var evimizde gel. Züleyha skuturu aşağı koy. Züleyha koy bakalım. Kim kapımızı açtı Züleyha? Züleyha sanki biri var evimizde. Züleyha dur bekleyin sesinizi çıkartmayın tamam. Cemre bekle ben kapıyı. Siz bekleyin ben önce bir bakayım tamam. Bekle dur. Züleyha arabanı buraya getirmişler. Züleyha galiba biri senin arabanı çalmaya çalışıyor. Hırsız mı var evimizde?
Benim arabam en sevdiğim kırmızı renk.
Gel gel gel. Gel bakalım Züleyha biri mi var evimizde? Züleyha ışıklarımız yanıyor.
Kimse var mı?
Ses çıkartma Züleyha.
Gel bakalım. Züleyha şuranın ışığı da yanıyor. Züleyha salonun ışığı da yanıyor. Züleyha isterseniz siz burada bekleyin. Ben bir bakayım dışarıya, olur mu?
Hayır, çok korkuyorum.
Ama siz içeri gelmeyin. Biri olabilir evde ses.
Kapıyı da kapatalım.
Bekle, kapı açık kalsın. Hani biri gelir de hemen dışarı kaçarız. Baksana arabayı buraya çıkartmışlar Züleyha.
Ben kapatmak istiyorum.
Züleyha gel bakalım gel. Dur bence bir mutfak tarafına bakayım, olur mu? Siz burada bekleyin. Siz geçin şurada oturun.
Ben çünkü
Ben şuraya bir bakayım. Bak ışıklar yanıyor.
korkuyorum.
Kızlar korkmayın, tamam mı? Gelmeyin siz orada oturun, ben bakacağım tamam. İnşallah kimse yoktur evde ama ışıklarımızı kim açtı? Dur bekle.
Ama ben burada.
Siz durun, ben bir mutfak tarafına bakayım.
Ama ben orada.
Ses çıkartmayın kızlar.
Ama bak ya bak ya burada.
Züleyha mutfağın ışığı da yanıyor. Orada bir torba var tezgahın üstünde. Evet, torba gibi bir şey, çantaya benziyor ama.
Bana bak bakayım.
Bakar mısın Züleyha, bir bakar mısın?
Torba da var mı?
Hırsız mı var evde?
Bilmiyorum.
Ay Züleyha, arabanı da buraya çıkartmışlar çalmak için Züleyha. Züleyha bence kapıyı açık bırak. Bu bir yerde saklanıyor. Direkt çıkar karşımıza, biz kaçalım Züleyha.
Ben çok bırakmak istemiyorum.
Cemre, bir buraya bakayım mı isterseniz? Ben burayı açmayı korkuyorum ama burada saklanmış olabilir.
Ben, ben açayım mı?
Züleyha hayır açma.
Ben, ben korkmam ya.
Züleyha açma, ben korkuyorum. Biz ne yapacağız? Nasıl açacağız orayı? Nasıl açacağız Züleyha? Siz bekleyin Cemre, sakın korkmayın tamam mı? Ben bir bu taraf. Sus. Ses çıkartmayın. Tamam mı? Bekleyin. Yavaş yavaş açacağım. Durun bekleyin. Kızlar isterseniz siz uzaklaşın, ses çıkartmayın tamam mı? Şimdi bakacağım ben. Baksana çantası da orada duruyor Züleyha. Bu ne? Bu kesin bir yerde saklanmış, bizi izliyor. Geçin şurada oturun. Ne oldu? Üşüttün değil mi? Dışarıda çok oynadın, üşüttün.
Bak. Ha?
Bekleyin, kapıyı açacağım şimdi, durun. Bekleyin. Kızlar dur, kapıyı açıyorum.
Mama. Baba mama.
Züleyha bir şey görünmüyor şu an burada. Bekleyin, yavaş yavaş açalım.
Bir şey var orada. Olmuyor. Orada bir şey var.
Züleyha burada iki tane balon var.
Bir, bir de içinde, bir de içinde kokarım.
Hem de kromili. Züleyha. Evet içinde kromi var Züleyha, bu tuzak olabilir biliyor musunuz?
Korunuyor. Evet.
Züleyha sakın ellemeyin bunu.
Biliyorum.
Bu tuzak olabilir Züleyha, bekleyin buralara bakalım. Baksana iki tane kromili balon Züleyha. Kesin bu tuzak, bunu bırakmış sizin için. Siz alıp ortadan kaybolabilirsiniz Züleyha, bu tuzak olabilir.
Evet.
Sakın ellemeyin tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım Züleyha, buralarda bir şey var mı? Züleyha tamam, sakın elleme Züleyha. Tuzak olabilir Züleyha, gel bakalım.
Anne, anne ben çok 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 merak et.
Züleyha hayır merak etme.
Çok merak ettim.
O biliyor siz bunları seviyorsunuz, ondan koymuşsunuz buraya.
Bir bir almak almak istiyorum.
Hayır Züleyha elleme. Züleyha bu tuzak olabilir, sakın elleme tamam mı? Züleyha hayır. Züleyha ben sana dedim elleme. Arkadaşlar Züleyha ortadan kayboldu. Işığı nasıl yanıyor bunun? Ne yapacağız biz şimdi? Cemre abla ortadan kayboldu. Bu sihirli.
Ama alacağım.
Züleyha hayır sen elleme, bu sihirli balon. Baksana nasıl yanıyor. Abla nereye gitti? Züleyha nereye kayboldun sen? Ben çok korkmaya başlıyorum şimdi.
Bana.
Abla kayboldu. Hayır sen elleme. Sen sakın elleme baksana. Biri küçük biri büyük. Ay Züleyha kayboldu ortadan, biz ne yapacağız? Züleyha'yı nereden bulacağım ben? Ne yapsak acaba? Züleyha geri gelir. Bakar mısınız arkadaşlar bu nasıl yanıp sönüyor? Ben ne yapacağım? Züleyha nereye kayboldu? Züleyha nereye kayboldun sen? Cemre abla kayboldu. Ne yapacağız ablayı nereden bulacağız?
Ama almayacağım.
Ellemeye de korkuyorum. Ben de kaybolurum. Ne yapacağız? Nereden bulacağız Züleyha'yı? Züleyha'yı nasıl getirebilirim? Arkadaşlar bana bir fikir önerin lütfen, rica ediyorum. Ne yapacağım Cemre'yi? Zül- Züleyha'yı nereden bulacağım? Cemre burada. Cemre sakın korkma tamam mı? Ablayı bulacağız. Gel bakalım gel. Sakın bunlardan, sakın bunu elleme gel. Baksana ışığı hala yanıp sönüyor. Aa, ne yapacağız arkadaşlar? Hemen gel gel içeriye bakalım, koş. Gel Cemre gel. Gel bakalım abla nereye kayboldu? Aman gel kapıya bakalım. Züleyha. Züleyha nereye kayboldu? Züleyha yok ortada, biz ne yapacağız? Züleyha ortada yok. Aa, gel gel kapıyı kapat. Tuzak kurdu bize hırsız. Baksana bize nasıl bir tuzak kurdu.
Abi, abi hepsini açacağım.
Hırsız kaçırdı ablayı. Bu hala yanıp sönüyor. Bakar mısınız? Biz ne yapacağız? Ne yapalım abla nerede? Abla kayboldu.
Ama orada, ama orada.
Ne yapacağız? Gel bakalım. Gel gel. Gel bakalım ne yapalım bunu? Bu bir şey olması lazım bunda.
Bana alacağım.
Hayır sen sakın elleme, sen de kaybolursun ortada, baksana ışık.
Gelmiyor.
Abla gelmiyor. Ne yapacağız baksana.
O bulattı.
Evet nasıl yanıp sönüyor, ne yapacağız?
Bana.
Elleyelim mi acaba? Burada kumandalı mı? Evet kumandalı bu. Bence kumandasında bir sorun var, bir şey var. Bunu ellesek Züleyha geri gelebilir.
Bana.
Hemen yapalım bakalım. Ay ne yapsam inşallah gelir ya. Ne yapsam söndürsem mi bunu aldım?
Bana.
Ay korkuyorum. Hayır sen elleme, bekle bekle bakayım. Şurada dövmesi var. Evet evet. Aa, yine yanıp sönüyor, bastım ama.
Ah, ışığı durdu şimdi. Allah bu sinir. Bu nasıl bir şey? Bu sihirli bir şey.
Bak.
Aa! Işığı kapandı, Züleyha geldi. Züleyha! Sen nereye kayboldun? Züleyha bu sihirli. Züleyha sakın onu elleme, bırak. Züleyha sakın bunları elleme.
Bu küçük, bu büyük.
Züleyha sakın elleme, bu tuzak.
Bu bu bu, bu da
Züleyha sen nereye kaybolmuştun?
ee, bilmiyorum nereye kayboldu.
Nereye gittin sen Züleyha? Sabahtan beri seni arıyorum. Sen nereye kaybolmuştun?
Kay.
Nereye kaybolmuştun Züleyha?
A, a, anne ben kar, karanlık bir yerdeydim.
Hey, Züleyha çabuk gidelim buradan, bu tuzak. Bunları ben dışarı atayım. Kapıyı aç. Züleyha bana kapıyı aç, ben bunları dışarı atayım Züleyha. Şimdi kaybolursunuz, tekrar sizi bulamam.
Hayır ben de.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Bu nasıl geldi evimize? Hırsız bunu getirmiş. Çabuk çabuk kapıyı aç, ben bunları atayım. Aç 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 aç. Züleyha aç kapıyı. Ay sahibi gelsin bunları alsın. Ben korkmaya başladım bunlardan. Sahibi gelsin alsın, girin içeri girin.
Oo.
Gel gel gel.
Baba ya.
Gir içeri. Kapıyı hemen kapatmamız lazım. Ay inşallah hırsız gelmez, gel. Ay bu neydi Züleyha başımıza geldi ya. Gel otur Züleyha, ben çok korktum. Ama biliyor musun Züleyha ne? O içerideki torba hala orada duruyor.
Gel bakalım şimdi.
Züleyha o orada duruyor mu hala? Dur dur bakalım burada. Yavaşça kapıyı az aç. Aa! Züleyha torbası da ortadan kaybolmuş. Bakar mısın? Züleyha kaybolmuş değil mi? Aa evet, yok burada bir şey. Gerçekten kaybolmuş. Gel bakalım. Gel gel. Gel evin her yerine bakalım. İnşallah bir şey kalmadı artık evde. Buranın ışığını hemen açalım.
Öyle diyor.
Burada bir şey yok Züleyha. Burada bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Baktık her yere.
Anne bakar mısın?
Çok korktum ben Züleyha.
Bakmıyorum.
Az... Ay kapıyı kilitlemeyi unuttuk Züleyha.
Anne bak.
Hemen kapıyı kilitleyeyim üstten. Hemen kilitleyelim.
Anne bakar mısın ben ne yaptım? Ne yaptın?
Gelmesin gelmesin. Hadi gelin içeri gidelim, uyuyalım. Hadi kızlar.
Balon çok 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 güzeldi balon.
Hadi çabuk gidelim.
Işıklıydı.
Hayır o korkunç, o sihirliydi. Baksana nasıl seni ortadan kaybetti. Hadi gidelim odaya, çabuk gelin odaya gidelim, uyuyalım çabuk. Hadi hadi gidelim, çabuk çabuk gidelim. Gelin bu tarafa Züleyha, Cemre, hadi gidip yatıyoruz. Hadi gidelim.